Sorum şöyle olacaktı. Sakatlıklardan konuşuyordunuz zaten. Djiku'nun durumunu bahsettiniz. Genel bir sakatlık durumunu öğrenmek istiyordum. Takımdaki oyuncular ne zaman tam olarak sağlığına kavuşacaklar diye noktalayayım.
Şu anda %98 takımdaki bütün oyuncuların düzeldi. Bir tek Mert Hakan var. O da 2-3 gün sonra normal takım antrenmanlarına başlıyor. Bu sakatlıklar konusunda biraz size şöyle bir şeyler söylemek istiyorum. Tadiç ne dedi? 50. maçıma çıktı değil mi? Fenerbahçe'de. 8 tane de milli takımda oynadı. 8-9 tane de. Yani 58, 59, 60 maça yakın maç oynadı. Avrupa'nın birçok kulüplerine baktığınız zaman mesela Liverpool, United, Bayern Münih. Açın bakın geriye dönük. İnternet sayfalarından bunları çok net görebilirsiniz. Yani ben sizi bilgilendirmek amacıyla söylüyorum bunu. Bu kadar yüksek maç oynayan futbol takımları maalesef günümüz futbolunun en büyük hastalığı bu. Futbol adamlarının, Avrupa'daki büyük futbol adamlarının bundan da yakınışları var, serzenişleri var. Diyorlar ki bu kadar fazla maç oynatmak zararlı. Bu oyuncular bunu kaldıramıyor. Bir de Covid'den sonra sporcu sakatlıkları Hollandalı bir bilim adamının açıkladığı bir rapora göre %200 daha fazla artmış. Şimdi diyebilirler insanlar, İsmail Hoca acaba antrenmanları ağır mı, eksik mi, fazla mı? E tamam, ben böyleysem o zaman Liverpool, United, Bayern Münih. Onlar ne olacak o zaman? Onların cevabını kim verecek? Anlatabiliyor muyum? Bu sadece bu sene değil. Her yıl. Her yıl Avrupa'da açın bakın internet sayfalarını. Kaç oyuncu sakatlanmış? Kaç tane oyuncuları tedavi altında? Değil mi? Onun için bu kadar maç oynamak, bu yüksek tempolu, yüksek tirajlı milli takımda gitgeller var, seyahatler var, uzun yolculuklar var. Bunlar kolay şeyler değil arkadaşlar. Hakikaten değil. Yani bu ayrı bir konu. Ama maalesef sadece ben değil, bütün Avrupa'nın, dünyanın en büyük kulüplerin teknik direktörleri, futbol adamları bundan hepimiz müzdaribiz. Bu kadar fazla maç oynanması, bu kadar oyuncular bunları kaldıramıyor maalesef. Bu şekilde sizi bilgilendirmek istedim yani bu konuda da.